Kanka sen şu gizem olayını duydun mu ya?
Ya evet duydum kanka, anlattın.
Şu köylü ölmüştü, katil vardı.
Hı hı.
Tabii katili hiç bulamamışlar. Tüm köylerden bir ipucu istemişler ama hiçbirisi bir şey bulamamış. Onlardan biri olduğunu düşünüyorlarmış ama hiçbir şey Haberlere de çıkmış arkadaşlar ya.
Aynen. Ben hatta onu haberlerde de gördüm. Aynen.
Ama ya şu anda benim dizim var.
Aa
Creeper Babalığın Aşkı. Çekil bakayım, onu izleyeceğim.
kanka benim telefonum çalıyor. Ben yukarıda konuşup geliyorum.
Tamam. Arkadaşlar. Belki de onunla ilgili arıyorlardır. Ya da ya Volkan katilse. Şaka lan şaka, Volkan'la biz bütün gün birlikte takılıyoruz da. Şşş, arkadaşlar.
Alo. Siz kimsiniz? He, o katil olayının yaşandığı köydeki muhtar mısınız siz?
Oo.
He, anladım. Ne? Biz gelip o gizemi mi çözelim? Ee, tamam bir Sungoku'yla ben bir konuşayım o zaman. Tamam.
Arkadaşlar konuşacağım diyor.
Hoşça kalın. Görüşürüz. Hemen bunu Sungoku'ya anlatmam lazım. Ya kanka sen beni mi dinliyordun?
Evet. Kanka bizi çağırıyorlar mı?
Evet, o köyü çağırıyorlar gizemi çözmemiz için.
Gel kanka gidelim. Bu arada ama nasıl gideceğiz oraya? Orası aşırı uzak ve orası yürüyerek gidecek bir yer değil.
Tabii ki de ben arkadaşımdan arabayı isterim. Gel bekle. Arkadaşımı arıyorum. Alo. He, ne haber kanka?
Oğlum sen salak mısın? Onlar bize her şekilde bir araba göndermeleri lazım.
He, araba gönderir misin?
<laughs> Ya.
<laughs> Araba. Ya gizemi çözmemiz lazım.
Ya ben çıkıp bakıyorum. Aha!
Tamam.
Arkadaşlar arabayı göndermişler bile.
Evet tamam kanka, gerek yok, hadi görüşürüz. Lan oğlum ne ara gönderdiler? Geleceğimizi bilerek mi gönderdiler?
Galiba.
Neyse gel girelim. <laughs> Kapısı yok. <laughs> Neyse sen arabayı sür.
Sürerim.
Lan balçıklar giriyor çabuk.
Ah. Aha, araba durdu.
Kanka geldik mi?
Kanka geldik.
Oh.
Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi biz yolculukta uzun bir yolculuk sürdü. Aha, karlı yer.
Wow.
Oğlum uzun zamandır kar görmüyorum ya.
İyi ki deri giymişim.
Zaten deri, deriyi bu yüzden verdiler ya bize. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, gördüğünüz üzere üzerimize deri girdik çünkü burası çok soğuk.
Woohoo.
Oğlum deriyle bile dondum lan, burası eksi on beş dereceymiş.
Evet. Oha. Woo.
Evlere bak, çok güzel. Aşırı eski, tam bir gizemlik. Aslında zaten gizeme geldik.
Aynen. Aa kanka bak köy. Muhtar köylü bu olmalı. Ee, merhaba siz muhtar köylü müsünüz?
Evet, ben muhtar köylüyüm.
Merhaba muhtar köylü. Ee, burada bir gizemli bir olaylar olmuş da onun onun hakkında bir bilgi almaya geldik. Siz de herhalde arkadaşlarınızla böyle tarım yapıyordunuz. Rahatsız ettik de ajanlar gönderdi. Muhtemelen sizi biz siz, bizi siz çağırmışsınız.
Evet evet ben çağırdım. Gizemi çözmeniz lazım çocuklar.
Evet, biz de bu yüzden direkt geldik abi ya böyle.
Kral Kevin'i birisi öldürdü.
Kral Kevin'i mı? Kral Kevin ölünce sen mi muhtar oldun?
Ee, şöyle söyleyeyim. Kral köylü ölünce evet ee, aslında benim yerime başkası geçti de ben de onun yardımcısı sayılırım işte.
He.
Ama Kral Kevin'i birisi öldürdü. Çocuklar, onu bulmanız lazım.
Tamam abi, sen sen çok güvende kal. Siz, sen bu evden sakın çıkma, tamam mı?
Tamam.
Biz bu eve her zaman geliriz. Bu arada şu koca ev nedir abi? Şurada dev gibi ev var.
Aynen ya. Şey, orası benim eski bodrumum.
Çok güzel.
Orada ne bileyim fareler falan geziyor yani bakmanıza gerek yok.
Tamam abi, orada da yani birisi yaşıyorsa falan dedik. Çünkü e, galiba en eski ev o.
Evet, en eskilerinden bir tanesi.
Kanka kapatsana burayı. Köy, sonra köyler falan çıkar. Hiçbirisinin çıkmaması lazım.
Ya evet kanka dur. Ben iki dakika toprak alıyorum. Ya şey var mı? Ee, e, zil işte. Herkes evine girsin diye.
Siz burada kalın abi, sakın çıkmayın. Gel kanka, bizi araştıralım.
Aynen.
Şimdi bu ev boş. Dışarıda olmalılar.
Evet, bu evde bir gizem yok.
Ee, bakalım. Ah! La abi bu ne be? Burası ne?
<laughs>
O kadar eski eski ki. Oğlum burası restorana benziyor.
Ee, baksana kardan bile evler var abi.
Burası güzelmiş.
Çok iyi.
Of abi ya, kar topu yap savaşı yapacağım he. Kazma almam. Ke ke keşke kazma alsaydım ya.
Abi. Hı.
Soğuk dediler ama bu kadar da soğuk beklemiyordum ya.
Kanka bir gelsene.
Biz buraya belki yine çağırır muhtar köylü de gelirdi abi.
Kanka gelsene, yanıma gel. Biraz daha e, köylülerden uzak bir yerlere gidelim. Çünkü gizemli şeyler her zaman e, ortada falan olmaz. Uzak yerlerde olur.
Tamam abi. Kar evlerin hepsine bak ama.
Mesela aynen.
Kar evler önemli.
Ben şunlara bakıyorum.
Yanımızda da arkadaşlar gördüğünüz üzere savaşmak için demir zırh aldık. Ee, ya yok aldık. Aslında o Volkan bulamadığı için o almadı maalesef. Ee, kılıç aldım.
Ee, aslında aynen bende de de- demir zırh var.
Ee, bakalım bu ev de boş.
Ama şimdilik bunlar sıcak.
Dur sandıktan belki bir şey çıkar. <gasps> Kar topu işte bu. Ee, bunu Volkan söylememem lazım.
Kanka gel biraz daha uzaklara bakalım.
Tamam. Tamam kanka. Bu arada kanka sana şey diyeceğim.
O ne? De. Ah! Ah!
<laughs> Arkadaşlar karton savaşı.
Ah!
Wow.
Ya abi ya.
Aha kanka bak ormanın ortasında bir ev var.
Nerede? Oo. Ya kanka gel gidelim, yeter atma.
Ya ama kanka boşmuş ya.
Aa.
Of be.
Evet ya.
Vallahi da boş ya.
Neyse gel başka yerlere bakalım.
Kesin böyle bayağı eskidir o. Ee, bu evlere bakalım.
Aynen.
Evlerde değil bu köylüler ya. Heh. Merhaba abi, siz, siz, sen bu evde mi oturuyorsun? Evet oğlum, ben bu evde oturuyorum. Ee, diğer köyler nerede? Muhtemelen ormanda bir şey yapmaya çıkmışlar. Aa, burada bir gizem olmuş. Onu duyduk ya. Onun için geldik.
Evet.
Evet oğlum ya, burada bir gizem oldu. Hem de çok kötü böyle. Bir, bir ta- muhtar köylümüz vardı, onu öldürmüşler. Ne, öldürmüşler mi?
Sanırım efendi demek istedi Kevin'i.
Aynen. Onu demek istemiştir. Evet onu diyorum çocuklar, niye niye bilelim ya? Tamam tamam abi tamam ama sen bize hiçbir ipucu biliyor musun? Onu bir söyleyebilir misin? Vallahi hiçbir şey bilmiyorum ya. Gece geceleyin olmuş o. Hatta bizim ana muhtar var ya, o da onu, onu da birkaç gün birkaç gündür görmüyoruz. Ormanda ormana gitmişti. E, tam olarak bir, bir haftadır yok ortalıklarda. Ne? Kanka.
Daha demin buradakini demiyor mu?
Hayır. Demişti ya muhtar ben yardımcı sayılırım diye. O yeni bir mu- muhtar seçmişler.
Hı hı.
E, o, o kayıpmış. Biz yardımcı muhtarla konuştuk ya dedi ya.
He, yani.
Sağ ol abi bu arada bunu söylediğin için. Abi o da
Aa, kar yağıyor abi, yukarıya bak, çok güzel gözüküyor.
ya abi ya keşke bizim oraya da yazsa.
Keşke bizim orada da olsa.
Ama bizim orası yazlık yazlık sayılır.
Aynen, neyse kanka.
Aa, merhaba abi. Çocuklar beni buradan çık çıkarın çıkarın. Sıkıştım.
<laughs>
<laughs> Abi biz sana bir şey soracaktık bu arada. Sorun oğlum sorun. Ee, burada gizem olmuş. Bu gizemle ilgili hiçbir şey biliyor musun? Vallahi oğlum geceleyin olmuş ama şu ortadaki şu ormanın ortasındaki ev var ya, oradan şüpheleniyorum. Oraya gidin bulun orada bir şeyler. O ev ama o ev boştu. Hayır oğlum, onun önünde giriş var lan. Oğlum sen giriş gördün mü?
Hayır.
Kazmak lazım o zaman.
Gel bir bakalım.
Ama or orası... Ya Volkan da girdi ya. <laughs> Ya. Oh. Hele şükür ya. Çıkarttık hele şükür Volkan'ı.
<laughs> Ya çok güzel kar yağıyor.
Aa, kanka bu arada çabucak oraya gitmemiz lazım. O, o aha.
Giriş varmış. Hey sen! Olduğun yerde kal. Tutuklusun. Ne oluyor abi ya? Ben ne yaptım size? Numarayı bırak. Sen ne yaptığını çok iyi biliyorsun. Muhtarı sen öldürdün.
Ya muhtar değil o.
Çabuk.
<laughs>
Kral işte. Çabuk söyle. Nerede o? Ama ben vallahi bir şey bilmiyorum. Ben ona gidiyordum ya. Bizim burası odun toplama yeri, sen bilmiyor musun? Yalan söyleme. Çabuk söyle. Bak seni vururum okla.
Evet.
Çabuk. Abi ama dur, ben vallahi bir şey yapmadım. Aa, abi dur dur. Vallahi dur abi, tamam tamam. Söyleyeceğim. <laughs> Bir şey söyleyeceğim, tamam. Söyle hadi, dinliyoruz. Ee, ben aslına bakarsanız ben bunu ben yapmadım ama kimin yaptığını biliyorum.
Kim?
O hani o, o muhtarı bulun, o size bir şeyler söyleyebilir. Ben hiç bilmiyorum. Eh, muhtar mı? Çabuk çabuk muhtarı bulmamız lazım.
Daha demin he daha
Muhtar kaçmış olmasın?
daha deminki konuştuğumuz değil mi? O muhtarı mı diyor?
Evet muhtarı diyor oğlum. Asıl gördüğümüz muhtar işte, yardımcı muhtar.
Zili çaldım. Herkes içeriye girer şimdi.
Evet ya.
Ya,
Hadi kanka girek. <gasps> Kanka ona çıkma demiştim, çıkmış ya. Oğlum katil o mu lan?
ya bilmiyorum.
Dur. E, nerede olabilir abi o en fazla?
Ama o zaman neden bize şeyi e, katili bulun diye desin ki?
Abi ya deposuna git. Bence deposuna gitmiştir abi, gel bakalım.
Depo.
Deposunda olabilir.
<gasps> O depo evet.
Bak bu depo. Gir. Ne? Kanka!
Oha! Dur sandık var sandığı.
Aa, sandığın içinde kitap var. Muhtar köylü yazıyor.
Oku. Oku.
Ama burada adam öldürmüş. Yoksa bu bu. Bu o muhtar köylü seçilen adam değil mi? Kanka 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 kanka.
Ya anladık hadi oku.
Merhaba yeni günlüğüm. Ben muhtar köylü. Ben bu köyün efendisi olan Kevin'i öldürdüm. Çünkü benim yerime başka bir muhtar seçti. Ve beni kovdu. Ben de o yüzden onu öldürdüm. Ha ha ha. Muhtar köylü.
<gasps>
Kanka.
Aa,
Kanka. Ne oluyor? Dur. Aa, aa. Aa, kanka. Aa, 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 of.
aa, ah başım. Ah.
Çok kötü bayılmışız galiba. Neredeyiz? Kanka hapishanedeyiz.
Nerede? Nasıl?
Muhtar köylü mü o? Muhtar köylü çıkar bizi buradan çabuk.
Çabuk.
Ahaha, benim tuzağıma yakalandığın için çok aşırı mutluyum ya. İşte bu. Sizi de öldürmek için geldim. Çünkü ben buraya gelen önceki ajanları da öldürüp gömdüm. Gördüğünüz üzere sizden önce bir ajan daha geldi ama maalesef o da araştıramadan ölüp gitti. <gasps> Asmış.
<gasps> Ah.
Aslında bu astığım kişi o değil. Bu astığım kişi asıl Kral Kevin bu. Ne? Kral Kevin, bizi duyuyor musun? Kral Kevin. O sizi asla duyamaz. Çünkü çoktan Tanrı'nın yanına gitmiştir. Ne diyorsun sen? Olamaz ya.
Öldürdün mü?
Öldürmüş. Bu cebek çubuklar da kırılmıyor. Ya Kral Kevin öldürmüş ya.
Ah ah kıramıyorum.
Peki onun yardımcısı? O da o depoda gördüğünüz kişiydi işte. <laughs> Onları öldürdüm. Ben bu köyde on yıldır muhtar kaldım. Sonra beni atınca iki yıldır öyle üzüntülü bir dalga geçmelerle kaldım. En sonunda intikamımı alacaktım. Kral Kevin'i en son köye gittiğimde çağırmıştım. Ormanların derinliğinde onları öldürdüm. Askerleriyle iki kişilerdi. Kral Kevin'i öldürmedim ama maalesef dün sabah hayatını kaybetti. Hayır, olamaz ya. Size iyi şanslar çocuklar. Ben bir süre burada bir deneyle yok etme planları yapacağım. Hayır ya. Kanka. Gel sana bir şey diyeceğim. Şuradaki, e, şuradaki hani şey var ya sandık.
Hı hı.
Ne konuşuyorsunuz siz orada?
Ee, hiçbir şey.
Ya sarılıyoruz birbirlerimize, görmüyor musun ya?
<laughs> Evet kanka.
<laughs> Oradaki sandık var ya, onun içinde bir şey olacağından yüzde bir milyar eminim.
Tamam açıyorum o zaman.
Ben, ben uzanamıyorum, sen uzanmaya çalış. Çalış çalış. Ne yapıyorsunuz orada? Hiçbir şey abi ya.
Allah Allah sen de taktın.
Hiçbir şey yapamayız ki. Burada ne var zaten işimize yarayacak.
Kanka.
Keşke kazma olsaydı diyeceğim.
Altın altın.
At.
Elmas. Elmas kazma çıktı. Bak.
At at at, at çok. Ne konuşuyorsun hala ya? Ya abi ya.
Görmüyor musun halimi?
Son bir kez konuşuyoruz Allah aşkına ya. Kavga edin yoksa hepinizi şimdiden zehirlerim. Ne? Biriniz ölecek, biriniz hayatta kalacak. Ama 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 ben bunu dostuma yapamam.
Hayır.
Yapmak zorundasın yoksa öleceksin. Ih. Hayır. Hey dur. Aptal ya. Aa, dur. Kaçamazsın. Çık, çekil oradan. <laughs> Kral Kevin'i vurdu. <laughs> Hayır.
Ya.
Kral Kevin'in asıl katili sen oldun. Sus be, ölmüş diyordun zaten. Aa! İşte bu. Kanka kurtulduk. Çık buradan, çık çık. Çabuk.
Ay, çabuk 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 hemen.
Kral Kevin, çok özür diliyoruz. Sizi hiç kurtaramadık ama. Ah. Ne? Kanka bizim arabanın arkası direkt burası.
Oha kanka çüş. <laughs>
Çabuk gidiyoruz. Gizemi çözdük. Bunu tüm ajanlara haber vereceğiz. Ve on, maalesef o muhtar köylü ölmedi ama maalesef hapse girecek ömrü boyu.
Aa, heh, geldik arkadaşlar.
Kanka geldi ki sonunda.
Bu arada yine o modern arabayı da özleyeceğim ya. Kanka bu görevden aşırı korktum biliyor musun?
Aynen.
Motor köylü az kalsın bizi öldürüyordu.
Aynen aga.
Gel gidelim.
Hadi gel.
Ee, geldim kanka. Ee, kapa kapıyı.
Geldim.
Haberleri aç çabuk, haberleri aç, çıkması lazım.
Evet. Bugünkü son dakika haberleriyle yine karşınızdayız. Bugün biliyorsunuz ki bir karlı köyümüzde bir katil cinayeti işlenmişti. Ve efen e, ve o köyün efendisi olan e, ismi neydi Burak?
Kanka.
E, şey şey <laughs>
Ya ismini unuttular ya.
ya Allah'ım ya, bu ne biçim bir pro.
Kral Steve. Kral Steve abi.
E, aynen Kral Steve. Pardon, neydi? Steve miydi?
Evet, Kral Steve. Arkadaşlar ben geçiyorum görüntüye. Kral Steve bir öldüren kişi muhtar köyü çıktı arkadaşlar ve bunu çözen ekibimize de çok çok minnettarız.
Abi
Milyarlarca minnettarız. Gördüğümüz üzere Sungoku ve Volkan. Onlara aşırı minnettarız. Onlara tam olarak Oğlum Kral Steve'di ya.
Abi Steve değildi, başka bir şeydi.
Of. Başlayacağız seni kamera. Neyse arkadaşlar, burada haberleri kapatıyoruz. Sağlıcakla kalın. Evden çıkmayın. Kanka ünlü olduk be.
Aynen, burada ne biçim bir haberse artık.
Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Sizler de bu videoyu beğenip kanala abone olmayı, videoyu açmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye.
Bye bye.